Aziz do'stlar, Antalya'da 4-xalqaro Yörük Turkman festivali boshlanishi arafasida bugun bu yerda start beriladi.
Kıymetli katılımcılar, törenimiz başlamak üzeredir. Sizleri tören alanındaki yerlerinize davet
Mana butun turk dunyosidan kelgan mehmonlar bor, qardoshlarimiz bor mana. Hamma hozir uzun bir yurishga chiqamiz. Mana shunday milliy liboslarda, bayroqlar bilan mana shu festivalni ochilishi bo'ladi hozir, azizlar. Mana bu yerda qozoq qardoshlarimiz hammasi bir-biriga o'xshaydi. Mana azizlar, bu safar, bu yil O'zbegim dernagi bor Antalya'da. <laughs> Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Mana mehmonlarimiz O'zbekistondan kelishdi, to'g'rimi? Rahmat. Juda yarashibdi liboslar, ko'zlarni quvnatib turibsizlar.
Turkiy xalq bayramiga tashrif buyurdik.
Aha, qayerdan tashrif buyurlaringiz O'zbekiston?
Toshkent shahar.
Aha, Toshkent shahar. Qaysi ansambl?
Zangiota tumanidan.
Aha.
Zangiota tuman Hosil maqom ansambli.
Maqom ansambli.
Aha, xush kelibsizlar.
Rahmat.
Mana bayroqlarimiz hammasi tandirdan chiqqanday yap-yangi. <laughs> Ofarin. Ha, bitta chalib bering doiralardan.
Yor yor yoringdan kelgin yor
O'ynaylik. Hayyor yor
yoringdan kelgin yor o'ynaylik.
Seni sevgan
Yoringdan kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoringman kelgin yor O'yna o'yna men kelgin yor o'ynaylik.
o'ynaylik. Ha!
Boshingga gullar qo'yay kelgin yor o'ynaylik. Kelgin yor o'ynaylik. O'zim qo'ng'iroq bo'lay kelgin yor o'ynaylik.
Hayyor yor
Yoringman kelgin yor
Aferin. Mana bugun faxrimiz, g'ururimiz, bayrog'imiz.
Ben sizden videoları alacağım bak.
Göklerde.
Arıyordum birisi çeksin, siz çekin videolarımı.
İnşallah vereceğim videoları. Aferin.
Aa! Azizbek, Azizbek. Mana bu yerda Uyg'ur qardoshlarimiz ham bor.
Genç tabelan.
Sayın Başsavcı Vekilimiz de tören alanımızdaymış.
Aynen. Mana azizlar, 4-xalqaro Antalya <laughs> Yörük Türkmen Festivalidamiz. Bir bayrog'imiz ostida mana Azizbek ukamiz Istanbuldan keldi. Mana Dilshodbek, mana Sarvar opa bor. Hammamiz mana shu bugun bu yil O'zbekiston uyushmasi tarafidan O'zbekiston nomidan qatnashmoqdamiz azizlar. Juda ham xursandmiz. Xudo xohlasa mana shu bayrog'imizni oqlab bir farzand sifatida mana shu festivalni yaxshi ko'tarinki ruhda o'tkazamiz. To'g'rimi Dilshodbek?
Albatta. Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun 4-marotaba o'tkazilayotgan Yörük Turkman festivalida qatnashyapmiz. Ochilishi bo'ldi. Hozir yurish qilamiz. Yurishdan keyin festival maydoniga o'tamiz. Hammani taklif qilib qolamiz Antaliyada vatandoshlarimiz.
Albatta kelinglar o'rtoqlar. Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi festival. Chunki bayrog'imiz mana yonimizda. O'zbekiston vatanimiz bayrog'i. Mana bu turk mamlakatlari, turk yurtlari bayroqlari azizlar. O'zbekiston! <laughs> Hammaga salom. Nima deysiz?
Azizam birga yursin yon-yoni.
Tabiiyki, Azizni qoldirmaymiz. Qozog'iston! <laughs> Qirg'iziston! Bu qaysi bayrog'imiz edi?
Tatariston.
Tatariston. Ozarbayjon. Yana hangi bayroq? Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Photo.
Va boshqa boshqa turk jumhuriyatlari bayroqlari. Çocuklar, nasıl gidiyor bayram? Uyandınız mı uykudan? Uyanın, uyanın. Ha? Bir tane gülümseyin. Haydi. <laughs> Aferin bu çocuklara.
Halk oyunları topluluklarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Göç duası. Amin.
Amin.
Ey ulu Yaradan! Her sene olduğu gibi bu senede sana inandık ve sana güvendik. Sana olan inançla yollara düşeceğiz. Ey yüce Rabbimiz, vatanımıza, milletimize bakan kem gözler görmez olsun.
Amin.
Bayrağımıza uzanan kötü niyetli eller kırılsın. Sen bizim obamızın, oymağımızın, soyumuzun, boyumuzun, beyimizin daim olmasını sağla. Baharla birlikte çıkarken yüksek yerlere malımızı, melalimizi, yağ atlarımızı, tülü maya develerimizi, damızlık koçlarımızı, tekelerimizi, koyunlarımızı, kuzularımızı, keçilerimizi, oğlaklarımızı, canavardan malımızı koruyan çomarlarımızı, mallarımız için dağları arşınlayan çobanlarımızı, gün geçirmiş aksakallı dedelerimizi, eli aş elek tutmuş ak dastarlı nur yüzlü ninelerimizi, çorumuzu, çocuğumuzu, kızımızı, kızanımızı, eli kınalı ak elli gelinlerimizi, kaytan bıyıklı yağız delikanlarımızı kem gözlerden koru. Ya Rabbim, bütün varlığımızla sağlıklı bir şekilde Konalga'ya varmamıza yardım et. Bizleri çöl sıcağında kavrulmaktan, mal yitirip de aramaktan, can yitirip de ağlamaktan, selden, yağmurdan, kardan, doludan, marazdan, kırandan koru. Mallarımızın ayaklarına güç ver, hepsinin sırtı pek, karnı tok olsun. Güç ver ki dağları aşıp yaylamıza ulaşalım. Göç esnasında yolumuz üzerindeki insanların mallarına zarar vermekten, haram yemekten bizleri koru. Yüce dağlardan karı, elimizden tarı, gönlümüzden yari, gövdemizden seri eksik etme. Göçümüz daim, yolumuz açık olsun. Allah daha nice göç duaları yapmak nasip eylesin. El Fatiha.
Ya Allah!
Oo, maşallah. Afiyet olsun. Ne yiyorsun? Ha? Ay ne güzel güzel bu at. <laughs> Afiyet olsun. Şu anda Antalya'da her şey çok güzel. Hava da güzel. İşte Yörük Türkmen Festivali bu yürüyüş oluyor. O da çok güzel. Kervan yürüyüşü. Her şey çok güzel arkadaşlar. Hepinizi davet ediyorum. Eğer bugün yetişemezseniz yarın gelin. Yarın yetişemezseniz 1 Haziran'da da gelebilirsiniz. <laughs> İşte Özbek arkadaşlarımız çıkıyor. Ne güzel burada türlü milletleri, türlü kardeşlerimizi, memleketlerden gelen kardeşlerimizi görmek çok güzel. Sizi de aramızda görmek isteriz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz.
Şöyle bir açılabilir miyiz acaba?
Siz de biraz arkaya çek. Ay, dikkat edin, şurada şey var. Evet. Çekelim güzel güzel.
Paylaşmışız.
Aferin.
Aferin, aferin. Geliyor, geliyor. Yoruklar geliyor. <laughs> Atlar geliyor. Develer geliyor. Ay şuna bakın. Ay çocuğum. Ay, yavrusu, deve yavrusu ne güzel. Mana azizlar, mana Yörük Türkmenlarni bayrami mana shunday go'zal go'zal boshlandi. O'zbekiston! <laughs> Hoş geldiniz. Ay vallahi. Oh, bayrog'imdan o'rgilay. Türk bayrog'idan o'rgilay. Bütün qardosh bayroqlardan o'rgilay.
Antalya. Değil mi?
Burası mı?
Yok siz.
Özbekistan.
Özbek.
Özbekistan, evet. Kardeş, kardeş. <laughs> Seni biliyor musunuz?
Kardeş, kardeş. Bir devlet, bir millet.
Tabii ki. <laughs>
Türkçe biliyor değil mi?
Biliyorum. Evet. Türkçe, Özbekçe biliyoruz.
Arkadaş Cumhuriyet Meydanı'nda hep oynadı. Ben menajeriyim.
Biraz önce
Ha.
Zeybek oynadı. Atatürk Zeybek.
Ha, yine oynayacaksınız değil mi?
Oyun oynamayacak, bitti.
Bitti mi? Ay.
Düzenli.
Orada oynamayacak mısınız festivalde?
Burada bitiyor.
Ha, anladım. İnşallah bir daha nasip olur. <laughs> Kolay gelsin.